Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz kanalıma. Benim tezgahın üstüne bakın. Ne halde. Video çektim iki tane. Şuraya bakın. Sanki bir ordu yemek yemiş. Şimdi bunları deterjanla yıkayıp makineye yerleştireceğim. Başlayalım iş başına. Bunu da sizinle paylaşmak istedim arkadaşlar. Görün bakın. Video çektikten sonra mutfak ne hale geliyor. Sizin de böyle oluyor mu benim gibi? Ben şimdi deterjanlı suyla bir geçiyorum. Ondan sonra makineye koyuyorum. İlk önce şu bardakları bir geçeyim. Şöyle yaklaştırsam göremeyeceksiniz. Şöyle yapayım. Şuraya bakın. Her video çekmekte bu mutfağın tezgahı böyle oluyor. Sanki misafir gelmiş, mevlüt var, düğün var da bu kadar bulaşık çıkmış. Halbuki şu an evde bir ben varım. Yemek yaptım, video çektim. Sade bulaşığını akıtıyorum ben şimdi bunun. Makineye yerleştireceğim sonra. Ama deterjanlamadan da koymak istemedim. Biraz yağlı. Bir de emeğimizin karşılığını alabilsek. Tekrar bunu ben böyle bulaşığıyla sabunlu koymayacağım. Köpürmesin makinede. Köpüklerini akıtacağım. Yaklaştırsam görünmüyor. Şöyle yapayım.
Ocağımı en son sileceğim makineye. Bunları yerleştirdikten sonra. Bulaşıkları böyle bir defa deterjanlayınca, makineye koyunca daha güzel yıkıyor. Hem makine yağlanmıyor, hem bulaşıklar daha güzel pırıl pırıl oluyor. Şimdi bunları ben makineye yerleştireceğim. Şuraya bakın ya. Aman aman düştü. Kusura bakmayın arkadaşlar, az önce telefonu düşürdüm. Yıkadım, duruladım, bulaşığını akıttım. Bulaşıklarımı şimdi makineye dizeceğim. Şu telleri de bunun yamuk olmuş artık. Fazla bulaşık sıkıştırmaktan mı oldu, nasıl oldu? Ben yine düşüreceğim bu telefonu. Şu makinenin tarafını da sileyim. Su damladı bulaşıkları koyarken. Kapağını koku yapmasın bulaşıklar birikene kadar makineye. Makine dolsun. Akşam yemekten sonra çalıştırırım. Arkadaşlar ben şimdi tezgahımın üstünü de güzel cifleyeyim, yıkayayım, temizleyeyim, kurulayayım. Yağ çözücü şeyler sıkayım. Şöyle biraz bekleteceğim. Her tarafa sıkıyorum. Bunu böyle ben şimdi 10 dakika bekleteceğim. Bu leğen bana lazım olacak. Beze de sıkayım. 10 dakika bekleteceğim. Ondan sonra buraları güzel sileceğim. 10 dakika dursun şimdi.
Arkadaşlar, video çekerken, yemek yaparken mutfağın ne halde olduğunu sizinle paylaşmak istedim. Kamera arkasını kimse görmüyor. Aklıma geldi. Mutfağın böyle bu şekil perişan olduğunu görünce ya dedim, acaba herkesin böyle mi oluyor benim gibi, yoksa ben mi pisim bu kadar dağınık iş yapıyorum diye. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Bilmiyorum iyi fikir mi, iyi mi yaptım? Yorumların altına yazarsanız abla iyi yapmışsın, bizimle paylaşmışsın diye çok memnun olurum, sevinirim. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın. Bir 10 dakika bekleyecek burası. Sonra temizleyeceğim. Şunlar da hoş görünmeyen şeyleri şöyle kenara koyayım. Gerçi temizlenecek sonra da. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Şimdilik tekrar görüşürüz.